Haaland Guti'yi gördü. Guti buna git bari.
Eyvah vurma.
İş görmez.
Odegaard.
Lan!
Kaldırdık. Cristiano. Şöyle üstte bir kaçan bir Odegaard var.
Sağ hattı çok.
Odegaard sert bir şut. Aman abi aman aman aman.
Al.
Vurma. Şimdi sıra bizde.
Hocam hadi aldık aldık bir şey yok.
Hadi oğlum Dembele. Dembele koş. Dembele geliyor. Dembele. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle arkadaşlar ligimizin ikinci turuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz arkadaşlar ilk turlarımızı yaptık. Ee, Remzi abi kötü bir mağlubiyetle başladı. Olsun. Remzi abimiz de hoş gelmiş.
<laughs> Hoş bulduk. Hocam şimdi ilk defa konuk oluyorum ben. Bunlara çok güzelmiş. Anlat kardeş, dinliyorum. Ee?
Ya abi vallahi harbi giriş yapmak zormuş yani, heyecanlanıyor insan. Bir de Remzi abimizi çağırdı kanalımıza. O daha çok bir heyecan veriyor arkadaşlar.
Eyvallah.
Bugün arkadaşlar ikinci turumuzda Remzi abi davet ettik.
Kötü bir başlangıç yaptık ama Hamit de Tolga'yı yendi. İkinci haftadan sonra Tolga da Arda'yı yenince herkes üç puan aldı. Bilin bakalım üç puan alamayan kim? Ben.
Ben kaldım kardeş, ben kaldım.
Bu maç ben üç puan almak istiyorum. Niye üç puan almak istiyorum? Çünkü bütün puanla eşlenecek, lige baştan başlayacağız. Hamitciğim, iddialı geldim kardeşim kanalına.
Biz, biz de iddialıyız abi, sıkıntı yok yani. O liderliği kapmak istiyoruz üç puan alarak. Arkadaşlar şöyle baktığımızda bizim kadromuz biraz fakirhane. Yeni hesabı inşallah geçeceğiz.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
<laughs> Remzi abimizin kadrosuna baktığımızda Edgar Davids'ini defans ortasına koymuş. Bugün bela olacak gibi. dört bir iki üç gelmiş. Büyük ihtimal şutları bol bol dayayacak. Biz de ortaları dayayacağız. Güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. Doğru değil mi Remzi abi?
Sen, sen bir şey söyleyeceğim. Sen niye gay dizilişiyle geldin?
Bu gay mi?
Bayağı geride oynuyorsun. Sen defansa falan da alırsın kardeşim. Haydi haydi başla.
Başlayalım abim benim.
Vallahi arkadaşlar olmaz böyle. Olmaz böyle. Delikanlı gibi oynasana kardeşim.
Ligde her şey mübahtır arkadaşlar.
<laughs> Ayrıca de
Savaş başlasın amına.
Aynen.
şurayı e, korumamız var. Bir tane oyuncu koruma hakkımız var.
Aynen arkadaşlar, ikinci turlarda bir tane koruma hak-, hakkımız eklendi. Şimdi Oyarzabal attı Modric. Şöyle kanadı görsek.
Hamit'le biz maç yap biz maç yapmayalım. Ne kadar oldu lan Hamit'le? Offside.
Değil mi abi?
Beyler, bu toptur. Her medeni toplum gibi topa gereken önemi vermeliyiz ve vereceğiz.
Ronaldo indirir abi bizde.
Yok yok yok, öyle bir şey yok kardeşim. Baba Rüdi Baba var la.
Ama Rüdiger de abi iki metre ya. Dün Almanya'da patladı ama olsun.
Hocam Neymar bıraktı.
E, al.
Osimhen. Os.
James al.
Aa.
Aferin oğlum. Şöyle bir çıkış yapabilir miyiz? Çok güzel çıktık.
Peki.
Ama Ronaldo patlar mı? Hadi Ronaldo'm be.
Bir şey bir şey bir şey. Of geldi.
Ama şu ara pasını yersin abi, bak bak.
Oy güzel güzel. Dembele bakkala gönderse iki ekmek alamaz.
Şu çalımı da
Hocam şöyle. Beckham bıraktı hocam Kaka'ya. Lan.
aldık. Modric Ronaldo'yu atar ama Edgar David çıkma be oğlum her yer.
Attı at.
Aha. Biz de aldık.
Lan oğlum bu birebir hatalar çok yaptım ya.
Aha. Hadi Ronaldo.
O, offside, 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 offside.
Offside yok. Ronaldo.
O
Cristiano Ronaldo şöyle gol sevincine geçelim.
ilk pasları çok fazla şey yaptım ya. Hata yaptım.
Lan gol sevincini geç. Ronaldo yapma. Remzi abi yakışmaz.
Utanmaz herif.
Abi vallahi Ronaldo yapıyor.
Utanmaz herif. Biz senin abiniz ya.
İlla diyor ki o suya gideceğim diye.
Peki Hamit.
Yok abim.
Hocam.
Sen hep abimsin.
Peki. Şimdi hocam.
Şimdi bir tane yeriz anlaşırız abi, merak etme. <laughs> Ya abi ben santralar he.
Gel kardeşim.
Oh be. Vallahi senin şu santralar çözüm patladık.
Var çözüm lan. Gol yiyince geçiyor.
Allah Allah. Ciddi misin?
Hocam Neymar.
Oradan normalde Remzi abi vururdu ya.
Lan oğlum plase vururdum normalde. Vurmadı ama. Yapmadı.
Senin Edgar'ın şutları abi mermi gibi gidiyor.
Haydi bakalım. Hocam Ronaldo.
Buradan kime atabiliriz?
Orta saha hattı çok.
Şöyle üstte bir kaçan bir Odegaard var. Odegaard sert bir şut gelir mi? Odegaard iki sıfır.
Orta saha çok kalabalık lan bunun. Çok can çok canım sıkıldı şu an.
Orta sahadan güzel kaçıyoruz abi, güzel.
Neyse. Buradan devam ederiz.
Pirlo geri aldı. Mükemmelsin oğlum.
Yeme kardeşim ha.
Şimdi Dembele'yi atsak. Dembele bir hız patlaması yapsa.
Çok da iş iş görmez.
Bir daha atsak. Odegaard.
Lan!
Kaldırdık. Cristiano Ronaldo üçlüyor.
Lan oğlum çok saçmaydı.
Orada ufak bir kaldırış yaptık.
Bak izle. O güzeldi. Bak oyuncu saldı gitti baresi. Güzel.
Aynen.
Oğlum niye üç sıfır geri düştük lan biz? Ne oldu hocam bize?
Olsun abi, sen comeback'lerin adamısın.
Yalan! Yalan söylüyorsun!
Ama inşallah yemeyiz ya.
üç sıfırdan biraz zor.
Eyvah. Eyvah. Ko- koy oğlum ya. Lan lan lan.
Of.
Osimhen'e gitmesin abi. Osimhen çok tehlikeli ya. Ama ortada açamaz. Oha. Rovaşata falan. Remzi abi prime açıyor herhalde.
Geliyoruz baba. Geliyoruz.
Aman abi aman aman aman.
Ah!
Vurma. Oh kaleci.
Ah be! Tamam. Güzel.
Bravo kale.
Biraz toparlayalım kral.
Abi bu oyunda orta saha ne kadar kalabalık tutarsan o kadar iyi gibi ya.
Peki.
Yani kanatlar bilmiyorum kanat. Bak şöyle mesela kanada atsak. Modric Dembele atsa. Şuradan bir daha atsak. Abo fena ayak koydun abi.
Hocam lan kendi oyuncuma çarptı.
Aha çarpıştılar.
Lan alsanıza.
Aha önümüzde kaldı.
Ha.
Aha bir daha önümüzde kaldı.
Lan alsanıza oğlum, bu ne ya?
Vallahi önümüzde kaldı. Ama şut atamayız. O kadar da değil. Aha bir daha kalır mı?
Oo üç oldu üç. Lan yeter lan.
Arkadaşlar fena momentum üstümüze aldık. Değerlendirmemiz lazım.
Oğlum bu ne lan?
Ama o kadar da değil dedi Remzi abi.
Dur lan toparlayayım mı?
Biraz geri çekelim.
Bir golle açılırlar, bir golle açılırlar.
Vallahi abi, ilk yarı şu an momentumu bende. İkinci yarı sana geçerse yandık büyük ihtimal. O pas geçmez herhalde.
Ama geçene kadar da beşi yersek.
Aynen. <laughs>
O da var şimdi.
Şimdi James alsak desek. Oo Remzi abi çok güzel geldin abi. Şunu alalım, buraya atacaksın çünkü. Çıkması lazım. Bravo. Güzel.
Aga be.
Offside mi oldu abi?
Drogba offside, offside.
Şöyle uzun atsak. Dembele indirir misin? İndiremezsin kral. Dembele'nin pili bitti gibi arkadaşlar. Remzi abi de geliyor. Çok güzel geldi.
Haydi. Haydi.
Eyvah. Oh.
Ah be oğlum. Kendinize gelin takım. Toparlanın hadi.
Vallahi arkadaşlar.
Toparlanacaksınız. İlk yarı bir gol bulursak bundan sonra döner.
Boncuk boncuk terliyorum şu an.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Hocam sence döner mi? Paşalar gibi döner.
İlk yarı bitmeden bir tane atabilir miyiz? İmkan var mı? iki verdi hoca dakika. Yok ya, yemezsek iyi arkadaşlar. Remzi abim. Aha. Şimdi James atsa kanada. Buradan nasıl çıkarız?
Evet.
Odegaard'ın biraz gelmesi lazım. Çıkamadık. İlk yarı istatistiğimiz böyle. Remzi abi de kötü oynamamış. dört tane şutu var. İkinci yarımıza hemen geçelim.
Şunları alalım bir saniye. Hocam diziliş değiştirdik. Yeni dizilişle geldik. Kaka şimdi bıraktı. Edgar Davids.
Şöyle Modric'i de aldık.
Evet.
Modric'i beğeniyorum abi ya. Böyle kötü bir kartı falan ama iş yapıyor derken Ronaldo'yu atmıştım be.
Şimdi Arnold hocam. Osimhen indi aşağı Beckham'a.
Abo.
Beckham şurada Osimhen'e doğru. Tamam.
Garanti oynadık. Çok güzel. Ronaldo indir oğlum. Hadi oğlum.
Gel abi.
Çok güzel indirdin Ronaldo. Araya kaçtın Ronaldo. Ama Odegaard.
Baba Kaka bıraktı baba Osimhen'e.
İyi misin nesin? O paslar ne ya?
Osimhen Rummenigge.
Oo.
Geldik. Haydi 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 haydi. Ya yapma be.
Ay ben kaldırmanı bekledim var ya abi. Aha tahmin etti Remzi abi. Eyvah. Arkadaşlar bir şut gelir mi? Oo çok güzel oynadı.
Lan vur ya. Aa.
Bravo abi. Takdir ettim. on numara görüş. Aha Ronaldo. Ya abi ayakları çok iyi soktular.
Hocam Baresi.
Allah'tan pas attı Remzi abi.
Osimhen bıraktı hocam Beckham'a.
Di Marco.
Ah. Lan.
Oy kalecim aferin mi oğlum? Şimdi sıra bizde. Şimdi sıra bizde.
Hocam haydi aldık aldık bir şey yok.
Hadi oğlum Dembele. Dembele koş. Dembele geliyor. Dembele. Dembele vur. Dembele yıkılmadı attı.
Ya şuna bak, böyle bir saçmalık mı var ya?
Helal lan sana Dembele be.
Abi ne kadar önde kalabilir bir adamın ya?
Koskoca Rüdiger'i yıktı be. Vallahi arkadaşlar hala momentum bizde yani.
Abi çok saçmalık ya.
Yani şimdi Remzi abinin hakkını yemeyeyim. Diyeceğim zaten hakkımı verecek şimdi Remzi abi. Araya girdik mi? Oy!
Abi yok yok.
Atağa çıkabilir miyiz?
Gitti bu bizden. Ne yapayım edeyim, gol olmuyor.
Şöyle Remzi abi.
Orta saha kalabalık. Her top adamın önünde kalıyor. Oyun beni de açtı gitti.
Oy!
Ah, bu ne ya buna ya, bu ne ya?
Evet. Bir daha önümüzde kaldı. Momentumla bir gol daha arkadaşlar. Önümüzde kalıyor.
Abi bu ne Allah aşkına ya?
Remzi abi için üzücü anlar.
Yakışıyor mu sana? Ne oluyor oğlum sana? Benim tanıdığım adam bu değil. Sen kimsin?
Önümüzde çok kalıyor çünkü. Ama arkadaşlar bu oyunda pes etmek diye bir şey yok ya. Momentum bir döner, bir bakarsın beş beş olur. Güzel kafayı vurduk.
Onun da imkanı yok. İmkanı yok. Ben bu oyuna ne yaparsam yapayım atamayayım. Bugün atamayacağım yani. Topu oynuyorum oynuyorum gol yiyorum.
Biraz öyle abi. Momentum hiç sana vermiyor şu an aynen. Ama oy kalecim abi harbi oyun tamamen bana yönelik yani. Şu an Ronaldo şunu indirirse Modric şöyle orta sahaya atalım.
Allah.
Mod Dembele bu da geçerse zaten oyun harbi.
Çok rezil goller oldu. Rezil bir oyun, oyun oldu. Çok sinirlendim.
Şimdi Cristiano.
Hiç istemediğimiz skor. Oynadık. Kalabalık orta sahaya geçemedik. Gelen topu yedik. Talihsiz olduk. Hamit de güzel oynadı. Hakkını vermek lazım. Ama üzücü oldu skor bizim adımıza.
Yani arkadaşlar biraz momentum bizim tarafımızda. Yani Remzi abi de linçlemeyin. Dediğim gibi.
Geliyorum.
Şu Maldini şu pozisyona girerse çok güzel çalım attı Remzi abi. Abi sen sen vururdun ben norm.
<laughs> Lan fake attım.
Sen normalde vururdun be abi.
Çok güzel attım da.
Zaten çıkamıyoruz, yiyeceğiz en son herhalde. Maldini'ye helal lan oğlum.
Aa, Allah Allah.
Arkadaşlar ben de özürlüğe bağladım.
Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş.
Tamam. Buradan çıkabilir miyiz artık hocam? Şimdi Ronaldo. Ronaldo'yu da sonuna kadar kullandık yemin ederim. Bir daha attık.
Oynadık oynadık, altıyı yemeye geliyoruz.
James şunu atarsan yuh yani. O kadar da değil.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Şuradan şöyle bir çıkabilir miyiz?
Tamam geldi. Değişiklik de yapamadık. O da güzel.
Bir orta gelir. Ronaldo atar mısın? Odegaard. Pirlo deneyeyim lan. Gel oğlum lan. Diyeceğim de Edgar Davids orada kale gibi arkadaşlar.
Kumdan kaleniz varsa denizin insafına kalmışsınız.
Evet arkadaşlar yedeklerimizi değiştirdik. Şöyle Remzi abim kaleci vuruşunu kullanacak. Haaland'ı aldık. Belki orta kafada atar.
Birkaç tane değişiklik yaptık.
Belki
Bakalım. En azından şey aradaki fark götürelim.
Remzi abi.
Avaraj oynayalım. Hocam Snyder.
Yani arkadaşlar belli olmaz. Bu ligde averajda da kazanabilirler. O yüzden hiçbir zaman salmamak lazım. Ne olursa olsun.
Hocam şimdi Rüdiger oynadı Guti'ye.
Bizimki de...
Haaland Guti'yi gördü. Guti buna git bari.
Eyvah vurmamız lazım. Gol yiyoruz. Remzi abi çok güzel geldi arkadaşlar.
Sabah sa- sabahtan beri geliyoruz ediyoruz.
Çok güzel kullandı.
Atamıyorduk.
Aynen abi.
Sonunda attık. Neyse şeref golümüz olmuş oldu.
Demek ki abi bir değişiklik lazımmış. Şöyle santra taktiğimiz tutmaz. Dakikalar doksan. Artık averajı oynuyor gibi Remzi abi.
Yapacak bir şey yok artık. Bundan sonra toparlanma aşamasına geldik.
Değişik değişikliği biraz daha önce yapsaydın.
Bize dizilişleri bu kadar. Yok ondan dolayı değil oğlum diziliş mevzusu.
Belki tutardı abi.
Bu kadar fazla defans dizilişi ofans dizilişine çıkılmaz.
Oy! O neydi öyle abi?
Yani biz de ona göre şey yapacağız, şekilleneceğiz. Hamit'le maçlarımızda daha defans diziliş almak şart. Tek başına atak yapıp da gelip gol yemek mantıksız. Ona göre hamlelerimizi yapacağız.
Yani arkadaşlar
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
ben de her maçta diziliş değişmeyi düşünüyorum. Çünkü herkes dizilişe göre şey kuracak falan filan. Haaland şöyle atar mı laf arasında? Atamaz. Biz kontrayı yer miyiz? Yeriz gibi. Hem de ne yeriz?
Hocam.
Eyvah. Tamam alırız ondan. Edgar'dan alırız. Güzel aldık. Fabian Ruiz.
Gerçekten orada çıkan adam Edgar Davids mi oldu ya?
Eyvah, ben hata yaptım. Yanlış yere attım.
beş bir bitti hocam. Yenildik ama dönecek bu. Hamit'le altı ay sonra oynadım. Hamit'in ne tür oynayacağını gördük en azından. Biz de ona göre şekilleniriz. Hamit sendeyiz. Eline sağlık.
Remzi abinin de eline sağlık.
Şimdi bir...
Şimdi Remzi abinin epik silinme ekrana geçiyoruz. Bingo'ya.
Aynen. Şimdi gelelim sildirelim. İnşallah şu beni yoranlardan biri gider de.
Şimdi arkadaşlar bir tane koruma hakkı var Remzi abinin.
Koruyacağımı kaleye koyacağım. Tamam mı?
Tamam abi. Ben de kaleden başka bir yer söyleyeceğim.
Koydum.
Şimdi arkadaşlar ben Tolga'ya defans orta saha demiştim.
He.
Remzi abi de forvet diyeyim gitsin ya.
Hangi forvet? Çift forvetim var ya benim gülüm.
Sağ forvet abi.
Emin misin?
Eminim abi.
Son kararım mı?
Niye öyle dedin ki abi sen şimdi?
Yo, sordum. Kabul.
Son kararım abi. Son kararım.
Tamam, ben kabul ediyorum o zaman.
Tamam, kabul et.
<laughs> Tamam. Arnold.
Ya abi ya. Onu şey yapak abi, değiştirek ya.
<laughs> Ben ya Arnold, Arnold iyi bir oyuncu ama olmazsa olmazı mı değil. Orada dört tane kafım, bir tane Albert Ferrer'im var.
Ya evet abi, yeri dolar ama neyse.
Hemen sileyim, S S'ini atarım buraya.
Aynen, ben de ekrana koyarım.
Tamam.
Arkadaşlar serinin devamını gelmesini istiyorsanız da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Hoşça kalın.